Ona duyduğun sevgin nasıl hadsiz hudutsuzsa, ona olan sevginin yerini nasıl hiçbir şey doldurmuyorsa, onun yerine nasıl hiç kimseyi koyamıyorsan, işte o ölçüde kendini ihmal etmiş, o derece kendini sevmeyi unutmuş ve o kadar kendinden uzaklaşmışsın demek güzellik. Sevgiyi dışarıda ararken kendinden ne kadar uzaklaştıysan, şimdi o kadar yaklaşmaya ihtiyacın var. Onu sevmeye duyduğun açlık kadar kendini sevmeye muhtaçlığın var. Rabbini bilmesi için kendini bilmesi gerekiyor da insan, Rabbini sevmesi için kendini sevmesi gerekmez mi? Ve Rabbini sayması için kendini sayması. Kendinden nefret ederse, kendini ihmal ederse, kendinden uzak kalırsa Rabbine nasıl yaklaşır insan? Şimdi diyorsun ya, hiçbir beşer doldurmayacak onun yerini. Evet, haklısın. O yüzden beşeriyeti aşıyor aşkın. O yüzden ilahiye çevriliyor bakışın. O yüzden bu arınmaların, bu yanışın ve uyanışın. Ama unutma, sevmek, anlamak demek. Onu anlamaya çalıştığın kadar kendini tanımaya çalışman gerek. Anlamak için ilim, ilim için de merak gerek. Merak yaklaşmakla olur. Eksiliyorsun kaçmaya devam ederek. Şimdi ne kadar uzaklaştıysan kendine o kadar yaklaş. Ne kadar kaçtıysan kendinden o kadar özünle buluş. Ona kaç bin defa seni seviyorum dediysen kendine de en az o kadarını de. Ya Vedudu kendin için de söyle. Kaç çiçek alman gerekiyorsa kendine al. Ona ne kadar harcadıysan kendine de harca. Ve ona ne kadar yazdıysan şimdi hepsini kendine yaz. Ne kadar fedakarlık yaptıysan daha fazlasını kendine yap. Bu artık bencillik değil. Bu unuttuğun, ihmal ettiğin güzelliğin, bir köşede sararıp solan senin eril veya dişilin, bir vadide terk ettiğin öz sevgin, bir sokakta kaybettiğin çocukluğun veya bebekliğin, kendini ne kadar ihmal ettiğinin ölçüsü ona olan sevginin hacmi ve kütlesi kadar. Kendini ne kadar anlamsızlaştırdığının ölçüsü, onun varlığına yüklediğin anlam, ona ayırdığın zaman kadar. Kendini ne kadar susuz bıraktığının ölçüsü, ona sunduğun aşkın besleyiciliği kadar. Şair, gülü susuz seni aşksız bırakmam demişti. Arketipsel kodlar ve şarkılardaki manalar nasıl da bilinçaltına yüklendi. Acı bedenlere ve acılara nasıl tutundun belli. Kış göstermem sana ben hep baharım derken, Ona bahar, kendine kış oldun belki. Olsun. Hep diyoruz ya, eve girebilmen için evden çıkman gerekti. Belki onda gördüğün suretin güzelliği senin siretindi, içindi. O senin iç güzelliğinin dışına yansımış haliydi. Onda başkasının göremediği derinlik tamamen senin içsel aynan olmasıydı. Yani o sana aitti. Onda gördüğün tavır, endam senden sana işaretti. Onda hiç kimsenin fark etmediği mimikler, endişeler, korkular, sesler, kokular, tınılar senin özünün cilveleriydi. Onda hissettiğin yakınlık da yüzyıllardır aradığın ilahi aşkın esintisiydi. İlahi algoritma onu boşuna kapına getirmedi, seni de boşuna ona çekmedi. Tesadüfün yeri ve haddi yok şu muhteşem rububiyet sisteminde. Gördüğü her şey onun, gördüğün her şey senindi. Şimdi anlıyorsun güzellik. Her şey senin içindi ve senindi. Her şey senden sana bir yolculuk hikayesiydi. Ve eğer bunu okuyorsan hikaye henüz bitmedi. Sakın oldum deme, arındım ben tamamım deme. Kolaylaştır Rabbim de, zoru isteme. Onu sevdiğin gibi sev kendini. Ona verdiklerini ver kendine. Ona yaptığın hizmetini yap ve ona gösterdiğin ilgiyi göster. Bana da dualarında lütfen yer ver.